Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Rodinia'dan Troll var. <laughs> Troll hoş geldin. Tunç. Adam yine cevap vermiyor ya. Yine cevap vermiyor bana ya.
Tunç abi çok sıktın.
<laughs>
Cevap ver artık. Cevap vermeyeceksen niye video açıyorsun?
Ulan ne adamsın ya. <laughs> Evet arkadaşlar, Tunç bakın bu tarz yorumlara bayağı kafayı takmış durumda.
Ay bir taktım.
<laughs> Evet Tunç. Evet Tunç. Ya Tunç troll adam abi. Tunç'u böyle sevin.
Kaç kere Tunç dedin abi cümle. Tunç, Tunç, <laughs> ya Tunç.
<laughs>
<laughs> Kahretsin ya.
Ama Tunç falan.
Bu nasıl bir isim ya? <laughs>
<laughs> Lan ne adamsın ya.
Delikanlı.
Abi. Niç. Şimdi ben bayağı bir kum topluyorum Tunç. Geleceğim birazdan. Gelmesem de olur.
Gelme.
Hop. Ah. Grafik kayması oluyor. Ah.
Ya.
Ah.
Ya ya ya. Şaşam.
Bu ne ya?
Niye?
Bu ne ya? Evet. Biraz sabır ben.
İndirdi bilsin.
Bu üst katla alt katın arasını şey yapalım mı Tunç?
Hayır.
Cam.
Yapalım abi.
Değil mi? Güzel olur yani. Böyle ışık vurur. Böyle kapalı bir alan gibi olmaz. Bence güzel olabilir Tunç.
Ya ne olur olsun.
Aslında ben çıkmışken hayvan falan da mı avlasam lan?
Abi ağaç oldu.
Oldu mu?
Vallahi oldu.
İşte bu taklitçiler.
Kemik tozu bastım.
Evet süper abi.
Yalnız çok nizami bir ağaç oldu.
Harika.
Görmen lazım. Çok tatlı oldu abi.
Vallahi. <laughs> Çok güzel abi. Ağacımızı yap. Oğlum şşt, taklitçiler. Ne yapıyorsunuz lan? Şşt, alo ne yapıyorsun oğlum? Yalnız dağlardan berelerden su akıyor. Abi ben nereye geldim ya böyle? Dur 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 dur. Taklaya geleceksin.
Adam çok eğleniyor yukarılarda ya.
<laughs> Tunç arada bir hava almak lazım koçum benim. Böyle.
Aklıma Sinan geldi ya. <laughs> Böyle birkaç bölüm önce abi.
Deli Sinan mı?
He. Atar kafa oyuna girdi.
<laughs>
Sarı kafa kendine yatak verdi.
Ne yapıyorsun artık orada?
<laughs> Aynen değil mi?
Aynen ya. Dur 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 taklaya geleceğiz.
Bir de şey oldu ya.
Aa ben biraz avlayayım bunları.
Hani uyumamız gerekiyordu gündüz olması için.
Lazım.
Atar kafa uyu dedim. Oyundan çıktı.
<laughs> Ah! Lan oğlum kıçımda creeper patladı ya.
Allah'ın sopası yok.
Ya susar mısın?
Susadım çeşmeye.
Orman
Oo, bayağı bir camımız olacak. Şu bizim yarasayı da kapatalım abi.
Bak.
Oğlum yarasayı iyi yakaladın ha evde.
Aynen ya, çok büyük.
Yalnız kaybolmuş olmasın o.
Umarım olmamıştır ya. Besleyelim onu abi.
Tamam. <laughs> Nasıl besleyeceğiz oğlum?
İşte hani tutalım.
Yani besleyelim derken hani şey olalım yani.
Sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım.
Aynen şey olalım yani. Bu nasıl bir cümle oldu ya?
Yalnız abi buldukça bir yer buluyorum sürekli.
Abi harikasın. Şimdi o zaman.
Harikasın harikasın. Bir icraat yok.
Aa bu kaçmış oğlum. Kaçmış lan bu. Ah!
Kaçmış?
Dur.
4'müş. <laughs>
Nerede abi o? Nerede o? Aa burada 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 bir saniye dur kaçmasın. Oğlum bir tane daha buldum.
Yarasa mı?
Evet.
Yasara.
Aa lan kaçtı. Dur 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 dur.
Aklıma planlar, fikirler.
Ah. İçeride de var bir tane. Burada da var. <laughs> Tunç yakala abi şunu.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Tunç yakalasana şunu.
<laughs> Abi.
Tunç.
Tamam dur dur dur. Gel, kal orada.
<laughs> Oğlum bari onu koyma. Ha dur dur tamam okey. Okey okey okey. Abi bunları tutacağız. Bir saniye. Cam vardı.
Allah Allah.
5 tane cam var abi. Tamam okey.
Oo, ekipmana bak.
Tunç camı sen al. Bak kırar kırmaz oraya koyacaksın bir tane hemen. Al şu camları abi. Tamam mı? Bak şunu kırıyorum bir tane yapış.
Hangisini?
Şunu.
Şu ne abi? Bir kere vur. Hah, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
3, 2, 1 takla. Ah!
Lan.
Kaçtı oğlum ya.
Nasıl kaçtı ya?
Dur dur kapıyı kapatayım çıkmasın. Abi onu yakalayacağız ya. Hadi. Oğlum yarasa yakalayan ilk iki adam hadi. Ya oraya koyma.
Al cam koydum. <laughs>
Oraya koyma. Oraya koyma. Dur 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 dur. Abi.
Ya lan hatta şuraya mı atsak onu ya?
Aa dur bir dakika.
Betonda kalsın.
Dur dur. Köşede kaldı. Bir dakika. Köşede kaldı. Köşede kaldı. Tamam.
Lan aşağı.
Lan! Dur. Abi kaçmasın kaçmasın. <laughs> Tunç.
<gasps> Yer altında yarasa abi.
Bak şimdi abi onu alacağız. Aynen ya. Aa üstten de çıkabilir. Ha yok çıkamaz.
Taş düşecek.
Dur. Şimdi buraya cam koy.
Lan ben kazma yapmaya gidiyorum.
Ha bir dakika.
Evet.
Demir.
Abi. Şimdi bak gel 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 gel. Buldum abi. Şimdi bak şuraya cam koyacaksın bir tane.
<laughs> Nereye?
Şuraya bak, şu var ya. Şu çabuk.
Nerede ha?
Şu oğlum şu koysana lan.
Koyamıyorum.
Koy üstüne bir tane. Üstüne koy oğlum.
<laughs> Cam.
<laughs> Üstüne koysana. Tamam buraya koy, buraya koy. Lan oğlum bir dakika, nerede bu camlar?
Ya crafting table orada kaldı.
Abi. Bir dakika dur. Onu şekillendiririz, o sorun değil. Lan! Dur. Ah! Lan oğlum bir dakika. Lan oğlum şey. Heh tamam, okey okey. Çıkamayacak, çıkamayacak. Tamam güzel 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 abi. Harika oldu. Ah bir dakika lan, buradaki çıktı. Neyse tamam, onu yakalarız. Bir tanesini yakalayalım.
<laughs> Allah Allah.
Abi bir dakika. Abi bir dakika. Tamam lan, içeri gir, içeri gir, içeri gir. İçeri gir, içeri gir. Aynen yakalayacağım. Hadi işte bu be. Lan çabuk çıkma. Çıkma. Abi yakaladım.
Allah Allah.
Tunç yakaladım. Tamam abi, burası yarasa bölgesi olacak.
<laughs> Yarasa bölgesi.
Aynen. Yani yarasalarımız olduğu bölge Tunç. Tamam güzel. Arkadaşlar buraya güzel bir şey yapacağız ya. Yarasa bölgesi. Dır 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 dır. Hoppa kaçamayacaksın.
Jackson, Jackson, Jackson. Michael Jackson.
Hoppa tamam. Arkadaşlar nasıl ama süper değil mi? Artık iki tane yarasımız var. Okey güzel. Şimdi abi o zaman ben şöyle altıma bir tane şey koyayım. Tamam. Burayı da hemen...
Altına ne koyuyorsun abi?
Abi bir dakika dur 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 dur. Bir saniye. Camlar nerede abi? Pişti mi? Tamam okey.
Pişti mi pis yedili mi? <laughs>
Yok böyle olmayacak.
Bence de bu esprilerle yürümez.
<laughs>
Seninle tanışmak güzeldi.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Evet. Abi yakaladık bak, görüyor musun? Çok güzel olmadı mı?
Göremiyorum. <laughs>
Ya ben bu ortadaki şeye uyuz oldum ama onu çıkarmam lazım.
Aha. Ağacın tepesinde yarasamız var bir tane. Uyuyor. Lan uyandı.
Evet. Şunu da alayım abi. Tamam. Evet taklitçiler. Şu an olayımıza deli bir şuku. Evet. Burası güzel oldu abi. Tamam. Ben şunları şuradan şey yapabilirim aslında ama.
O ne lan? Ya oğlum git burnumun dibine girmiş.
Neyse ya, crafting table'ı şey yaparız abi. Ha, şunu bir dakika ya değiştireyim ben. Tamam böyle kalsın abi. Okey. Nasıl oldu arkadaşlar? Güzel oldu değil mi? <laughs> Güzel oldu lan. Harbiden güzel oldu ama.
Tamam. Şimdi Tunç sen ne yaptın?
Abi duvarı bir blok daha genişlettim.
Evet. Ben şu ağacı merak ettim ya. Oha. Çok nizami bir ağaç olmuş bu.
Olmamalı <laughs> mıydı?
Yo, güzel olmuş bence.
Değil mi? Çok ilginç ya.
Aynen.
Tepesine falan baksana abi.
Evet, bu büyümeyecek ama burada galiba. <coughs> Sen yok.
Çok yaşa.
<laughs> Öksürdüm oğlum.
Ya.
Za. Evet Tunç, ne yapıyorsun abi? Bir kat daha mı çıkıyorsun?
Abi ben yeryüzüne kadar yapacağım burayı.
Yok. Ciddi misin?
Aynen botanikten yeryüzüne bir çıkışımız olsun.
İyi peki abi.
Acil durum çıkışı.
Tamam, burası tarlamız olacak o zaman. Şöyle yapabiliriz abi. Burası tarlamız olacaksa şöyle ben hemen yeri torpak yapacağım abi. Oğlum çekil, çekil şuradan.
Dur bakayım.
Evet.
Bu ağaç büyümedi abi.
Büyümedi ya, aynen.
Büyümüyor.
Ona bir şekil yapmamız lazım bizim Tunç.
Tek ağaçlık mı bu ya?
Evet.
Ortada diye mi acaba bu?
Tabii tabii, etrafı geniş ya.
Yok yemiyor ya.
Abi ortaya bir tane şey yapacağım ben. Yürüme yolu yapacağım bu tarlada. Oradan yürüyeceğiz abi. Çok güzel olacak.
Ya bence ne bileyim az mı yaptık acaba? Dar mı oldu burası ya?
Genişletiriz ya duruma göre. Sıkıntı yok ki.
Değil mi?
Aynen.
Toprak yeterli var mı abi?
Var var.
Al 7 tane daha attım sana.
Eyvallah. Şimdi şunu da yapalım.
Yukarıda da var toprak ha. İkinci katta.
Ciddi mi?
Aynen buranın tepesine çıkınca.
Tamam. Abi burası şimdi güzel bir tarla olacak arkadaşlar. Ben şöyle yapmak istiyorum abi. Yürüme yolu yapalım. Bence güzel olabilir. Şöyle yaptık mı? Burası böyle.
Hop biraz daha demir. Güzel.
Evet. Burası böyle yürüme yolu olacak. Taştan bir yol olacak arkadaşlar. Ne yapsak?
Serenay Sarıkaya şu an ne yapıyor acaba?
Ne bileyim oğlum ben.
Tamam.
Ok.
<laughs>
Evet. Arkadaşlar. Ne? <laughs> Lan oğlum. Teknoloji. Evet arkadaşlar, yürüme yolumuz. Hatta ben Çitle çevireyim mi diyeceğim ama çevirelim mi ya çitle? Ne diyorsun Tunç? Tunç!
Olabilir. Çit ama çitimiz sınırlı değil mi?
Yok, çitimiz var da şeye girip çıkarken sıkıntı olur mu diyecektim ama kapı koyarız. Tamam, sıkıntı yok.
Niye abi, sen kapı kulu askeri misin? <laughs>
Evet. Haha za. XD XD abi. Şuna uyuz oldum. Evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar, abi çok güzel oldu ya. Yer altında olaya girdik arkadaşlar. Süper olmadım ama ya. Şimdi şuraya da bir tane koyalım. Abi çitlerimiz nerede bizim? Şöyle bir bakacağım. Bizim bu şeyden sonra abi, botanikten sonra bizim şu yaşadığımız alanı biraz genişletmemiz lazım Tunç.
Doğru söylüyorsun abi, aynen.
Bayağı sıkıntı orası. Buraya bir kapı koyarız. Evet. Buraya da bir tane kapı koyarız. Tamam. Güzel. Şimdi ben bir tane kapı yapayım abi. Oğlum crafting table'ı biz oraya verdik. Bir dakika. <laughs>
Ne oldu?
Crafting table'a tıklayacağım diye oraya çit koydum.
<laughs> Tam bir noob'a yakışır hareket.
Aynen. Kesinlikle abi.
Ben de her bölüm yapıyorum ona benzer şey.
Bizim bu şeyleri taşımamız lazım ya. Bir şekil yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Neyse abi, şurayı düzenleyeceğiz ama böyle kalmayacak. Böyle ince camlardan bir şekil yapacağız arkadaşlar bunlara. O zaman ben bir tane crafting table koyayım abi şuraya. Aynen. Şimdi. Okey. Hoppa. Şimdi benim çit kapısı yapmam için neye ihtiyacım var? Şöyle yaparsam bu neymiş? Evet, çit kapısı abi. Bir tane daha yapalım. Hop, tamam, okey. Abi çok güzel değil mi? Evet, harika. Burası da tamam. Burası da tamam. Abi burası bildiğin botanik bahçemiz olacak ya. Çok güzel be abi.
Daha
İyi geleceksin. Ne oldu abi? Hayırdır?
su bastı.
Abi yalnız burada şey kaynıyor ya. Bizim etler. Buraya biz bir şey koyduk mu?
Allah.
Aynen. <clears throat> Ne oldu lan? Ne oldu lan?
İyi, orada kaldı su. Çok fena su bastı.
Abi aslında şurayla şurayı birleştirip buradan bir ev mi yapsak ya?
Boğulmadan.
<clears throat> Bizim dışarısı var ya Tunç.
Hı.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi biliyor musun?
Hı.
Şimdi onu uygulayacağım abi. Lan bir dakika dur. Şunu bir kapat. Bunlar kaçmasınlar abi. Lan kaçtı be.
Buraya adam et. <laughs>
Ya abi bunları da var ya. Gel buraya sen gel bari. Buraya gel. Gel buraya. Evet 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 hadi. Pis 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 pis.
Yarasa mı çağırıyorsun abi?
Pis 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 pis. Pis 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 pis. Evet abi. Şu içeri girer misiniz lütfen? Şuraya. Pis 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 pis. Ah tamam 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 yakın. Ah be. Pis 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 pis. Pis pis. Oğlum var ya iki tane yakalayacağım bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi. Abi kıramadım ya, kafayı yiyeceğim.
Gelsene. Şişt, çikolata vereceğim. Gel. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Oğlum üçünü de yakalıyormuşum falan. Gelir misiniz? Lütfen. Lütfen. Neyse abi tamam yakalarız ya. Şunları bir kapatalım. Şunları bir kıracağım abi o zaman. Bu ikincisini. Bir tanesi şu an için bize yetecek Tunç. De burayı bizim hemen şey yapmamamız lazım ya.
Oy. Arkadaşlar nereden çıktık?
Dur bakayım ya. Ne yapıyorsun abi sen neredesin? Tepeye mi çıkıyorsun iyice?
Abi şu an neyle uğraştığımı <laughs> görsen.
<laughs> Kat kat çıkıyorsun değil mi tepeye?
Çıktım zaten, zirveye ulaştım da.
Taklaya geleceksin Tunç.
Burayı bir şekilde adam etmem lazım ama nasıl?
Ne burası şey olacak. Abi ben o zaman burayı genişletiyorum ya. Şöyle bir bakayım. Nereye giriyor burası? Evet böyle doğru bir şekilde kazarsam arkadaşlar muhtemelen bizim o crafting table'ın olduğu yere doğru ulaşacağım. Ve orayla burayı birleştirip buraya arkadaşlar ne yapacağız? Evet şu an ulaştık. Bu tarafı birleştireceğim ki daha büyük bir alana sahip olalım. Daha da güzel olabilir. Evet güzel harika. Tamam şurayı bir kıralım.
Çekilin. Evet abi.
Hı.
Burası okey. Şöyle yapacağım. Ivır zıvırı sileyim abi şuradan. Biraz daha büyüteceğim Tunç.
Abi harika oldu, dur.
Sen ne yapıyorsun ya? Gelip bakacağım birazdan. İyi iş bölümü yaptık ha.
Şurayı da bir şekilde suyu kesmem lazım. Onun için de.
Şöyle bir suyu keselim. Oh. <laughs> Evet. Şurayı açacağız abi. Arkadaşlar deli gibi çalışıyoruz ama görüyorsunuz ya. Harbiden çalışıyoruz ya. Ya bu seri biz en çok çalıştığımız seri bu galiba.
Aynen abi, ben kendime şaşırıyorum aslında şu.
<laughs> Aynen. Ya bildiğiniz çok farklı bir kulvarda ilerliyor aslında bu seri. Ya baya baya çalışıyoruz. Ötekilerde baya trollük de. Bunda bildiğiniz bir şey yapıyoruz yani. Ama ya bu videolar kanıtı olacak abi. Biz bunu çalışarak yaptık diyeceğiz. Evet. Şurayı şöyle kazalım. Oh. Şöyle bir kazalım. Oh. Evet. Böyle bir şekil çıkıverdi.
Çıkıp duru.
Çıkıp duru. Onu Bodrumlular genelde şey yapıyorlar. Ne yaptıp durun.
Hı, Ege genel olarak.
Aynen. Burada da o tarz bir şiveyle konuşuyorlar. Tunç yerliler.
Orası Ege değil mi?
<laughs>
Minecraft çek.
Lan ne adamsın ya. Yo ne adam sen.
Şimdi oyunda altın kova yoktu değil mi?
Altın kova. <laughs> Oyunda altın kovayı biz bulduk.
Aklıma bir şey geldi. Şöyle bir şey yapsam.
Oh.
Ee,
<laughs> Abi hop tak diyeceksin, tak diyeceksin.
Za. Ege.
Tamam. Tek bir yer kaldı. Orayı da kırmaya korkuyorum ya.
Ne yapacaktım? Hı. Uğraştım şeye bakın arkadaşlar şu an.
Abi şöyle bir açtım ben buraya. Şu yan taraf kiler olur. Aynen arkadaşlar biz burayı çok güzel bir şekilde kullanırız. Şu arayı da alacağım. Baya baya bildiğiniz olaya gireceğiz yani. Baya geniş bir alanı kullanacağız. Buradan çıkış olacak. Burayı ben kapı falan çeviririz arkadaşlar. Çok deli bir şey olacak yani. Burası biraz daha büyüyecek. Bu arada bir Tunca bir göz atalım bakalım ne yapmış abi.
Abi henüz bir şey yapmadım, bence gelme.
Geliyorum. Geliyor. O, bu ne lan? Oha, merdivenlerden su gelmiş.
Aynen o suyu keseceğim abi şimdi. Merdivenlerin sonu ama çok güzel bir yere çıkacak.
Ciddi misin?
Direkt aynen.
Suyu kes Tunç.
Keseceğim abi.
Kes. Gelemiyorum.
Nereden geliyor abi bu su ya?
Abi öyle bir yere açmışım ki tüneli tam nehrin ortasından çıkıyor.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Aynen.
He, orayı camlı falan yapmamız lazım o zaman.
Yaptımsa yapacağım yapacağım.
Ya böyle tüp geçit gibi yüzeye mi çıkacağız buradan falan? Botanik bahçesinden geçip. Ya bizim o zaten geri iniş çıkış biraz tipsiz oldu.
Aynen.
Böyle böyle çıkarız yani yüzeye gideceğimiz zaman, değil mi?
Yani
Daha güzel olabilir.
şöyle.
Abi bu ne oğlum? Bu ne lan? Vay kardeşim benim. İyiymiş. Ama tam şeyden çıkartmışsın ha. <laughs> Ulan ama güzel olacak Tunç.
Aynen ya.
Evet,
Şu suyu kovayla almayı.
suyu kovayla alamazsın çünkü neden biliyor musun?
Hı.
Burası bir dakika şöyle yapalım. Evet şu an kesildi. Şöyle yaparsam.
Hı.
Bu niye böyle?
Sonra tekrar kıralım mı diyorsun?
Aynen dur bakayım ya. Evet bir dakika kestik.
Tamam. Yok kesemedik.
Bu alttan alıyor abi suyu o zaman.
Dur dur. Şöyle yapsam. Yo almıyor ya. Kapattım aslında ben.
Kapattın ama yine şey oluyor değil mi? Abi bir dakika bak. Bak bak gördün mü?
Hı.
Bir saniye dur çözeceğiz abi olayı. Şurayı da kapatalım. Hop. Dur lan.
En iyisi şöyle yapalım.
<laughs> Komple kapansın.
Yo ciddiyim aynen. Şimdi kıralım. Bak.
Aa harbiden lan kesti ha. Şöyle bir kıralım.
Evet 30 saattir.
Oh. Evet. Vay güzel oldu be Tunç. Ellerine sağlık.
Bu ne lan?
Evet böyle de şey yapalım. Evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir şekilde botanik bahçemize devam ediyoruz. Farklı olaylara da girişeceğiz ilerleyen bölümlerde. Bu seri uzun sürecek, yani beğenilerinizle birlikte devam edecek. Bakalım ilerleyen bölümlerde ne gibi takla durumlarla karşılaşacağız. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar sağ üstteki kartı tıklayarak Rodinya'nın kanalına, yani Rodinya'nın <laughs> kanalına, Rodinya'nın kanalı Tunç'a ulaşabilirsiniz. Hemen sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Eyvallah.
Gerçekten güzel bir kanalı var Tunç'un. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.